Ali Karahasanoğlu. Nasrettin Hoca ne demişti? Ben de zaten inecektim. Ekrem İmamoğlu zoru görünce tornistan yaptı. Baktı ki C H P Genel Başkanlığı koltuğunu kendisine vermeye kimsenin niyeti yok. Özellikle de İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetiminde gösterdiği beceriksizlik, bir de üstüne sergilediği megalomanlık sebebiyle C H P İstanbul İl Başkanı ile dahi aptal şizofren şeklindeki karşılıklı atışmalarına imza attı. C H P'lilerin bile Ekrem İmamoğlu'nun gerçek yüzünü görerek genel başkanlık koltuğuna oturmaması için çabaladığı bir süreçte Ekrem İmamoğlu düştüğü durumu güzelleştirmek için Nasrettin Hoca'nın eşekten düştüğünde kendisine gülen çocuklara verdiği cevaptaki gibi düşmesem zaten ben de inecektim dercesine ben C H P Genel Başkanlığı'nı değil İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na adayım açıklaması ile dün karşımıza çıktı. Plan ne? Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanlık koltuğuna oturması İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kaybedilecek seçimi de gösterilecek yeni adayın başarısızlığı olarak anlatıp onun üzerine faturalandırmak. Ekrem'in C H P Genel Başkanlığı olmayınca şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Baş adaylığı ile sahnede bir süre daha kalmak istiyor. Her an için bana yeterli imkanları sağlamıyorlar, destek vermiyorlar. Oysa İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimini kazanmamız lazım. Teşkilat arkamda değil türünden açıklamalarla adaylıktan çekilme şovlarına bile hazır olun. Adaylıktan çekilip sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimini C H P'nin kaybetmesi beklenecek ve sonra gelsin genel başkanlık. Bu senaryo tek değil. Şöyle de olabilir. Aday olur, teşkilatın arkasında durmadığını son dakikaya kadar dillendirmez, seçim kaybedilince ise teşkilat çalışmadı diyerek tekrar C H P Genel Başkanlık koltuğu için sahneye çıkar. Daha başka senaryoları da var Ekrem Bey'in. Dün kendisi açıklıyor. İstanbul'u bir kez daha savunmak için bir kez daha yola çıkıyorum diyor. İstanbul İttifakı'nı en güçlü şekilde kurmaya geliyorum diyor. Gazetecilerin sorularına cevap verirken hemen dönüyor. Ben adayım demedim. Yola çıkıyorum dedim. Yola çıkmak ne demek? Adayım demek ne demek? Bu laf cambazlığı ile Ekrem Bey ne mi yapmak istiyor? Aday bile olmadan parti genel merkezi benim şartlarımı kabul etmedi diyerek seçimden kaçmak. Genel merkezi suçlayıp zaten kaybedeceği seçimde aday olmayıp yerine gösterilecek adayın da kaybetmesi üzerine işte C H P Genel Merkezi bu acı faturayı bize ödetti diyerek partinin başına geçmek. Sülün Osman'da senaryo bitmez. Eminim cebinde daha on değişik senaryo taşıyordur. Şöyle olursa böyle yaparım, böyle olursa şöyle yaparım şeklinde. Haksız mıyım siz söyleyin. Dünkü basın açıklamasında söylediklerini okuyup söyleyin. Haksız mıyım? İstanbul ve Türkiye'nin kaderlerini biliyorum ki mühürlüdür. Bu nedenle ben de kendimi İstanbul'a mühürlü kabul ediyorum. Hayatımı adadığım bu mukaddes şehre ve on altı milyon hemşehrime en üst düzeyde hizmet etmeyi, Türkiye'ye hizmet etmek ve alternatif bir Türkiye vizyonu ortaya koymak olarak görüyorum. Ne kadar rahat yalan söylüyor, ne kadar rahat algı yapıyor farkında mısınız? Hayatını İstanbul'a adamış.
Daha düne kadar İstanbullular seni afişlerle İstanbul'a davet ediyorlardı. İstanbul'a da bekleriz diyorlardı. Ege tatillerini, Erzurum tatilini, Cumhurbaşkanı adaylığı döneminde Anadolu'yu il il dolaştığını unutmadık. Sen Anadolu'da dolaşırken İstanbullular da arızalanan otobüslerden inip evlerine yürüyerek gidiyorlardı. Ama adam çok rahat. Hayatımı bu şehre adadım diyor. Yetinmiyor. Refah içinde bir şehir oluşturmak için yola çıkıyorum. Dünyanın tüm teknolojik yeniliklerine ev sahibi olmak için yola çıkıyorum diyor. Teknolojik yeniliklere ev sahibi olmayı vaat eden bu Ekrem kim? Biyolojik arıtma tesisi temel atmama törenini düzenleyen Ekrem. Belediye başkanlığının beşinci ayında temel atmama töreni düzenleyen adam. Hem de İstanbul'un en önemli sorunları arasında yer alan su sorununa katkı sunabilecek bir arıtma tesisini gereksiz gören bir adam. Şimdi tam da İstanbullular su sorunu üzerinden kara kara düşünürken hiçbir şey olmamış gibi teknolojik yeniliklerden bahsediyor. Tarım Bakanımız açıklıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi barajlara su takviyesi yapmadığı için İstanbullular su sorunuyla karşı karşıyadır. Hatta iddialar o ki elektrik fiyatları yükseldiği gerekçesiyle Melen'den İstanbul'a su naklini de nasıl olsa yağmur yağar barajlar dolar, bir de suyu İstanbul'a getirmek için elektrik parası ödemeyelim diyerek erteleyen de Bay Kemal. İstanbullulara dünyanın tüm teknolojik yeniliklerine ev sahibi olma sözü veren Ekrem'i hatırlatalım. Ekrem Bey, sen olsan olsan kendine şakşakçılık yapan medyayı doyurmaya ev sahipliği yaparsın. AK Parti Milletvekili Alpay Özalan Ekrem Bey'e basit bir eleştiri getirmiş. Seçim vaatlerinin hiçbirini yerine getirmeyip rezil olan, İstanbul'un başına gelen felaketlerde ortadan kaybolan, üç tane otobüsü bile yürütemeyen Ekrem İmamoğlu utanmadan vizyondan bahsediyor. C H P'li Ekrem İmamoğlu yerel seçimlerde siyasetin tarihi çöplüğüne gömülecektir. Siyasi eleştiri mi? Siyasi eleştiri. Hakaret içerikli bir şey var mı? Mesela it deyip sonra it demedim, basit dedim türünden bir saldırı var mı? Yok. Kayak takımı senin G nokta nokta girsin türünden küfür var mı? Yok. Ama her ay yüz binlerce T L'yi İstanbul Büyükşehir Belediyesi kasasından aktardığı bir internet sitesi bu milletvekilinin paylaşımını nasıl haber yapıyor? Alpay Özalan'dan İmamoğlu'na hakaretler. Rezil, utanmaz, çöplük. İmamoğlu anladığı dilden yanıt verse siyasi hayatı bitirilir. Ekrem İmamoğlu devletin valisini direkt it dedi de siyasi hayatı bitirilmedi. Şimdi durum tespit cümleleri olan rezil oldu, utanmadan siyasetin tarihi çöplüğüne ifadelerine velev ki aynı cümlelerle cevap versin. Bunun için mi siyasi hayatı bitirilecek? Ama yüz binlerce lirayı her ay kasanıza koyuyorsunuz. Bunu Ekrem Başkan'a göstermemiz gerekiyor. Ki bu haber görünümlü yağcılıkla da yapılan tam da o.